Arkadaşlar merhabalar. Bu derste renk ve ışık konusunu işleyeceğiz. Elektromanyetik ışınım insan gözü tarafından algılanabilen bölümü yaklaşık olarak 380 nanometre ile 780 nanometre dalga uzunluğu aralığında bulunmaktadır. Burada baktığımızda ultraviyole ışınlar, solaryum, polimerizasyon, mikrop kırıcı. Şurada 380 ve 780 nanometre, burası görünür bölgeydi. Akor lambalar, halojen lambalar, floresan lambalar, kompakt floresan lambalar, deşarj esaslı lambalar ve led lambalar bu bölgede bulunuyor. İnfrared ışınlar ise 780 nanometreden sonraki kısım. Burada da infrared ısıtıcı lambalar, uzaktan kumandalar da bu kısımda yer alıyor. Renk arkadaşlar bir kaynaktan yayınlanan ya doğrudan ya da kendisi ışık kaynağı olmayan bir cisimle etkileştikten sonra algılanan bir ışığın göz üzerindeki izlenimlerinden kaynaklanan duyum olarak tanımlanıyor. İnsanın algıladığı renk duyumu, gözün çeşitli tipli hücrelerinden gelen bilgilerin beyin tarafından algılanmasından sonra gerçekleşen görece karmaşık bir süreç olarak önümüzde duruyor. Renksel geri verime baktığımızda bakın iki kısımdaki farklılığı buradan görebilirsiniz. Şurada temel, burada da Lumilux Tubes ile canlılığı çok rahat bir şekilde buradan görmeniz mümkün. Renk sıcaklığına baktığımızda üretilen ışığın ortamda yarattığı ışık rengi ambiyansı birimi Kelvin olarak geçiyor. Gündüz ışığının 6000 Kelvin ve üzeri olduğunu görüyoruz. Soğuk beyaz 5300 Kelvin ve üzeri. Ilık beyaz 3300 ile 5300 Kelvin aralığı. 3300 Kelvin ve aşağısı ise sıcak beyaz ışık olarak adlandırılmaktadır. Gözümüzün burada tabii ki seçeceğimiz ledlerde, diğer ışıklarda özellikle güneşe yakın, yani doğala yakın ışıkları seçmemizde fayda var. Burada da renk sıcaklıkları, ışık kaynağı tablosu bulunmakta.
Burada sayısal sistemlerde beyaz ayarına göre çeşitli ışık kaynaklarının etkisini görüyoruz. 1700-1800 Kelvin kibrit ateşi. Beyaz ayarı ise 3000 Kelvin, 3200 Kelvin ile 5600 Kelvin aralığında. Burada baktığımızda lamba ışığı 2500-2900 Kelvin. Tungsten lamba 1 kW'lık 3000 Kelvin. Bakın güneş ışığı 5500-6500 Kelvin. Monitör ışığı 6500 Kelvin. Gölgedeki ışık ve parçalı bulutlu gökyüzündeki renk sıcaklığı burada görülmekte. Işığın bir de bilmediğimiz yönü var tabii ki. Bilinmeyen yönüne baktığımızda burada ultraviyole, ABC kısımları, görülebilir bölge ışıklar ve infrared ışınlar olarak geçiyor. Bakın burada şu an hiçbir şey görünmüyor resimde. Evet. Bakın ışık kaynağını değiştirdiğimizde farklı uzaklıktaki ışınları gönderdiğimizde bazı şeyleri ne yapabiliriz? Bu şekilde belirleyebiliriz. Özellikle kriminal incelemelerde bu ışıklardan faydalanılıyor. Özellikle suç bölgelerindeki kanıtların belirlenmesinde önemli yer teşkil ediyor. Evet. Bakın şurada daha belirgin bir şekilde görebiliyoruz. Aynı şekilde ultraviyole uygulamalarına baktığımızda bakın bu özellikle otosanayinde çok fazla görebilirsiniz bunu. Ultraviyole uygulaması olarak çıplak gözle göremediğimiz birçok mesela kaporta üzerindeki ufacık eğrilikleri, taş izlerini falan gözle göremezsiniz ama ultraviyole ile çok rahat bir şekilde görülür hale gelebilir. Adli durum belirlemede ultraviyole ışık kullanımına baktığımızda bakın şurada el izi, çıplak gözle göremediğimiz kısımları ultraviyole ile belirleyebiliyoruz. Yine çeşitli cisimler üzerindeki kalıntılar, Bakın insan yüzündeki yine kalıntı, deliller. Parmak izi belirlemede yine ultraviyole ışık kullanılıyor. Bir bardak üzerindeki parmak izleri. Evet. İdrar ve tükürük belirlemede yine ultraviyole kullanılıyor. Kızılötesi ışık polenleri belirlemede yine önemli bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Kızılötesi ışık. Böcekler sıcak yemek yemek isterler. O yüzden de özellikle bu sıcaklığı algılayan kısımlarda enerji yayıyorlar. O yaydıkları enerjiye göre böcekler oralarda besinlerini bulabiliyorlar. Burada da bakın gerçek çam balının yine gösterimi. Bu Golden Gate Köprüsü San Francisco'da infrared ışınlarla yine gösterimi. Yakın kızılötesi enerjiyi aktaran bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Gece görüş kameraları da bu şekilde yapılmış. Bakın enerji yayan kısımlar yine kırmızı olarak burada görülmekte. Arkadaşlar PAR dediğimiz fotosentez için aktif ışınıma biz PAR diyoruz. Bitkiler fotosentez yapmak için ışığı emerek enerjiye çevirirler. Burada da onun grafiği görünmekte. Evet. Uzaktan algılama genel yapısı yine burada görülmekte. Güneşten gelen ışınların kırılarak uyduya gitmesi, oradan yine uzaktan algılama yöntemiyle cisimlerin kontrolü sağlanmakta. Evet, burada da yine resimde gördüğünüz gibi enerji yayan yerler kırmızı olarak resimde görülmekte. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere, hoşça kalın.